Yaşamlarını ve bedenlerini özgürlük, demokrasi ve sınıfsız bir toplum için topluma adayarak bu uğurda yaşamlarını hiçe sayan değerli emekçi kadınlar şahsına tüm dünya devrim şehitleri için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Ahmet Arif'in deyimiyle selam olsun günün yarısına, selam olsun kavganın gülen yüzüne, selam olsun gül olana, gül kokana, zalime, zulme siper olana, kadına, emekçi kadınlara selam olsun. Bu duygularla sadece 365 gün değil, her gün baş tacıyız. Kadın anadır, kadın doğurandır, kadın evlattır ve kadın hayattır. Kadın şiirlere konudur. Kadın dilendirdiğimiz en güzel türküdür. Bugün aramızda kadının mücadele gücünü en yakında görebileceğimiz kadının hayatının ta kendisi olduğunu bizlere bir kez daha gösteren çok değerli kadın arkadaşlarımız var. Yaşamın kendileriyle olan mücadelelerinde direnen ve direndikçe güzelleşen bu kadın arkadaşlarımıza bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde yılın en güzel mücadele örneği gösteren yılın kadını ödülünü layık gördük. Onların yaşam mücadelelerinden kadın dayanışmasının gücünü bir kez daha göstermek istedik. Biz kadınlar kadınsız bir dünyanın yaşanılır bir dünya olmayacağı bilinciyle dünyayı güzelleştirmeye, kadın dayanışmasına hayatın her alanında örmeye devam edeceğiz. Şan olsun 8 Mart yaratana ve yaşatanlara.
Bir şiir okuyacağım. Kadınım ben, minicik yüreğinde dünyayı taşıyan, elleri hamur kokan, kırılgan, alıngan, gözyaşları içinde gizli, biraz çocuk, biraz anne, biraz deli, aşkın her hali. Tutkulu, düşbaz, haylaz bir kadınım ben. İncitmeyin beni. Giydiğim fistanlar bile çiçekli. Bedenimin ne önemi var ki? Benim hazinelerim yüreğimde gizli.
Kadınlarımız her zaman için ezilmiştir. Hala günümüzde de ezilmektedir. Savaşta olsun, her yerde kadınlar, çocuklar eziliyor. Onlar mağdur oluyor. Bütün dünya emekçi kadınlara kutlu olsun. Saygılarla, selamlarla. Önümüzde Nevruz var. Nevruz biliyorsunuz Mezopotamya'nın, Orta Doğu'nun en güzel, en büyük bayramıdır. Ama en büyük mücadelesidir, direnişidir. Bunu Demirci Kawa Kawa zulmüne karşı baş kaldırdığı gündür. Nevruz hepinize pîroz bî, Jin jiyane, hepinize teşekkür ederiz.
Hakikat susturulsun diye Pirha Net üzerinde tüm aktiviteleri Türkiye'de durduruldu. Biz Alevi dernekleri olarak, Annecy İnsan Hakları Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olarak alınan bu kararı kınıyoruz ve de uymuyoruz yani. O haberlerimizi de yapacağız. Onu da söyleyeyim ben. Size güne kadar bizi korkutmadılar. Herhalde bundan sonra da bizi korkutmayacaklar. Şuraya böyle söyleyelim. Umarım yine yakın dönemde bu kanalımız açılır. Özgür bir şekilde özgür güzel haberler tüm insanlara servis edilir yani. Umarım yani. Nevruz'un dilinde ve yüreğinde gerçekten barışa, eşitliğe, bir gelecek hedefi ve inancı taşıyan her kesim için bir savaş ve zulüm düzenine karşı yıkılmış özgürlük ateşinin etrafında eşitlenme, bir olma çağrısıdır. Nevruz pîroz bî, Nevruzunuz kutlu olsun. Nevruz sima mübarek bo. Zaten Gazi katliamına da Hakkı arkadaş değindi. Yani biz bu vesileyle 12 Mart 1995'te yaşanan Gazi katliamı ve tüm katliamları temelinde reddediyoruz. Kutluyorum ben sizi. Siz de dinlediğiniz size hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bijî Newroz, Newroz pîroz be. Bijî Newroz, Newroz pîroz be.